Akıncı Genel Bilgiler. Bayraktar TB2'den daha uzun ve geniş olan Akıncı İHA, kendine özgü bükümlü kanat yapısıyla 20 metrelik bir kanat açıklığına sahip olacak ve çok sayıda milli akıllı mühimmat taşıyabilecektir. Akıncı ayrıca özgün yapay zeka sistemi sayesinde, daha akıllı ve çevresel koşulların daha da farkında olacak, kullanıcılarına ileri uçuş ve teşhis fonksiyonları sunacaktır. Bayraktar TB2 gibi yine kendi sınıfında lider olmayı hedefleyen Akıncı savaş uçaklarının yaptığı bazı görevleri de icra edecektir. Taşıdığı elektronik destek podu, uydu haberleşme sistemleri, hava-hava radarları, engel tespit radarı, sentetik açıklıklı radar gibi çok daha gelişmiş faydalı yüklerle görev yapacaktır. Savaş uçaklarının yükünü azaltacak olan Akıncı ile havadan bombardıman da icra edilebilecektir. Ülkemizde milli olarak geliştirilen hava-hava füzeleriyle donatılacak Akıncı İHA, hava-hava görevlerinde de kullanılabilecektir. Kendi sınıfında dünyanın en ileri teknolojik sistemi haline gelmesi için çalışılan Bayraktar Akıncı Taarruzi İnsansız Hava Aracı Sistemi, yerli ve milli olarak üretilen MAM-L, MAM-C, Cirit, L-UMTAS, Bozok, MK-81, MK-82, MK-83, Kanatlı Güdüm Kiti, KGK, MK-82, Gökdoğan, Bozdoğan, SOM-A gibi mühimmat, füze ve bombayla donatılacaktır. Temel uçuş performans kriterleri 40,000 feet uçuş irtifası 24 saat havada kalış süresi çift yedekli SATCOM artı çift yedekli LOS tam otomatik uçuş kontrol ve 3 yedekli otopilot sistemi, triple redundant, yer sistemlerine bağımlı olmaksızın tam otomatik iniş ve kalkış özelliği GPS bağımlılığı olmaksızın dahili sensör füzyonu ile seyir sefer özelliği gelişmiş özellikler tam otomatik seyir ve rota takibi özelliği dahili sensör füzyonu destekli hassas otomatik kalkış ve iniş özelliği tam otomatik taksi ve park özelliği yarı otonom uçuş modları desteği hata toleranslı ve 3 yedekli sensör füzyonu uygulaması çapraz yedekli YKI sistemi özgün yedekli servo aktüatör birimleri özgün yedekli lityum tabanlı batarya birimleri teknik özellikler haberleşme menzili LOS ve BLOS kalkış ve iniş pist otomatik seyir maksimum hız 130 ila 195 knots maksimum kalkış ağırlığı 5,500 kilogram operasyonel maksimum irtifa 30.000 feet 40,000 feet havada kalış 24 saat faydalı yük kapasitesi 1350 kilogram kanat açıklığı 20 mt, faydalı yük ISR simultane EO, IR, LD, çok amaçlı AESA radar ve SIGINT yükseklik 4.1 mt, faydalı yük mühimmatlar lazer güdümlü akıllı mühimmatlar, füzeler ve uzun menzilli stand-off mühimmatlar uzunluk 12.2 mt, İTKI tipi 2x750 HP veya 2x450 HP Turboprop motor prototipten gerçeğe yer kontrol istasyonu NATO Spec AC3 Shelter özellikleri telsiz sistemleri dahili iç konuşma sistemleri pilot konsolu faydalı yük operatör konsolu görüntü kıymetlendirme konsolu rek tip kabinetler güç sistemleri, filtreler güç kaynağı birimleri askeri tip 2 adet klima ünitesi NBC filtrasyon sistemi yer kontrol istasyonu Baykar Ar-Ge mühendislerinin askeri ve ergonomik standartlarda tasarladığı tamamen yerli ve milli Akıncı Yer Kontrol İstasyonu, YKİ, her türlü ortam koşullarında hava araçlarının yönetimi açısından çok büyük bir öneme sahiptir. Baykar'ın geliştirdiği farklı YKİ konsept tasarımları her görevin isterlerine çözüm sunarak icra edilmesine olanak vermektedir. Konteyner, trailer ve oda tipi olmak üzere 3 farklı Akıncı YKİ konsept tasarımı mevcuttur. Trailer tipi YKİ, görev şartlarında sahada hareket kabiliyetiyle üstün performans gösterir.